Hanımlar, Güneşli Çöl'ün saçlarla ilgili şeylerde başta gelen uzmanı olarak bu simli saç bantlarının Güneşli Çöl parıltı görkemi için mükemmel takı olduğuna sizi temin ederim.
Hey!
Herkese merhaba.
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 Burada olmanıza çok sevindim çünkü Ref'le size bir sürprizimiz var.
Sürprizlere bayılırım.
Lacey, geçen sene labirentte çeşitli yelelerin sihirli aynasını bulduğunu hatırlıyor musun?
Şaka mı yapıyorsun? O ayna hayatımı değiştirdi. Nancy bak.
Iıı. Iıı.
O ayna hayatımı değiştirdi. Ama her şey bir illüzyondu. Labirent bitince ortadan kayboldu.
Ben de öyle düşünmüştüm bugüne kadar. İşte!
Oh, işte orada.
Ref onu sihirli parıltı bahçesinde buldu.
Ne? İnanılmaz. Aferin sana Ref.
Rica edeyim.
Durun biraz. Bir fikrim var.
Düşündüğünü sandığım şeyi mi düşünüyorsun?
Güneşli Çöl parıltı görkemindeki en sihirli saç parıltısı yarışmasında kullanacağımız en mükemmel tonu seçmek için aynayı kullanmamızı düşünüyorsan, evet.
Ben cupcake'leri düşünüyordum. Ama bu da iyi bir fikir.
Ah, bu fikre bayıldım. Tamam, bakıyorum, bakıyorum ve... Mükemmel.
Bu hangi renk?
Mor.
Ama gerçekten mor saçların var.
Biliyorum, çünkü mor doğru renk. Yani parıltı görkemine morla katılalım.
Asla olmaz. Mor mu? Bu saçmalık.
Asla mor olmaz. Kazanmak istiyorsak herkes doğru renk ne biliyor.
Kırmızı.
Çizgili.
Gel, belki de pembeyi denemelisin. Sana nasıl yapılacağını göstereyim.
Ama pembeyi denemek istemiyorum.
Ama bunun amacı rengini değiştirmek.
Ama rengimi değiştirmek istemiyorum.
Hayır, güven bana.
Ver şunu.
Aa, ay.
Kızlar!
Şunu geri ver.
O benim.
Ver. Hadi.
Kızlar, durun.
Aa, aa, aa.
Aynayı kıracaksınız.
Oh.
Aa.
Oh, vay!
Durun.
Durun biraz. Düşündüğünü sandığım şeyi mi düşünüyorsun?
Doğru
Doğru renk
Doğru renk falan
renk falan
falan yok.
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 Cupcake'ler. Neden cupcake'leri düşünmeyi bırakamıyorum?
Danessa, aynayı senden aldığım için çok üzgünüm.
Yeni şeyler denemeyi desteklemediğim için üzgünüm. Bazen kendini ifade etmek için doğru yolu bulamazsın.
Doğru bir yol olduğunu sanmıyorum. Hepimizi benzersiz yapan şey bu.
En sihirli saç parıltısı yarışmasını kazanmak için buraya kadarmış.
Ha, durun. Bir şey daha deneyelim.
Çok güzel.
Galiba kazananı bulduk.
<laughs>